Yapıyor ve ikinci yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Oscar'a doğru Volkan.
Ki o maça zaten hem bu kadro hem de elenmişlik görüntüsü hala devam ediyor.
David Luiz, Volkan Babacan müthiş çıkartıyor Volkan. David Luiz işte gitti, Volkan'ı böyle kutluyor.
Yani üç sıfırdan Brezilya'ya karşı herhalde yani maç çevirmesini beklemiyoruz tabii ki. İleri öyle bir şey olması hakikaten inanılmaz bir şey olur tabii ama en azından
Müthiş bir geri dönüş bence. Arda Fernandinho kazandı. Fernandinho pası Neymar'a. Neymar, Neymar, Neymar ceza alanımıza girdi. Neymar. Bir pas şimdi Oscar. Oscar vuruyor. Kaleci Neymar. Neymar, Neymar ceza alanı içi Neymar dört sıfır. Dakika altmış. Neymar. Neymar kendisinin ikinci golü. İşte Willian'la Verkaç, sonrasında da
yani dünyanın en yetenekli oyuncularından ilk üçünden bir tanesidir. Hani bu verkaçı yapıyor olması, şu vuruşu yapıyor olması Neymar için sıradan bir iş ama bizim oyuncularımızın buna bu kadar rahat, kolay izin veriyor olması bizim açımızdan ciddi sıkıntı.
Caner. Caner Erkin. Caner. Onun ortaya çevirdiği top.
Ne kadar rencide edici bir durum.
Hem de ne kadar.
Ama bunun üstüne e, taraftarın gösterdiği tepki, e, Brezilyalı oyuncuların paslaşmalarında oley çekmek, bunlar hakikaten oyuncularımız adına e, hoş değil. Bize de yakışmıyor işin açıkçası.
Kem dokuz on beşe çekiyor milli takımımızın barajını. Oscar ve David Luiz topun gerisinde. David Luiz geliyor, vuruyor. Barajdan seken top dışarı gidiyor. Volkan Şen, İsmail Köybaşı ceza alana doğru havalanan top. Felipe Luis. Bir penaltı beklentisi tribünlerimizde. Özbek hakem devam dedi. Caner, Caner sert bir orta, David Luiz.
Evet, Willian'ı seni duydu herhalde Dunga. Willian'ı oyundan alıyor.
Yeter dedi herhalde.
Ya. Casemiro. Casemiro offside. Savunmanın arkasına Neymar'a gönderiyor. Casemiro bayrak havada, Neymar için kalkıyor offside bayrağı. İşte pozisyon. Bir karşılaşma. Artık hani hem sahadaki oyuncularımızın hem de teknik kadromuzun aklı fikri o karşılaşmada olacaktır.
En azından işi sonuna kadar kovalayacağımız.
Neymar yerde kaldı, başını tutuyor Neymar. Bekir ve Tavşan işte burada dizi Bekir'in çarpmış.